Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün Kahramanmaraş ili Göksun ilçesi Karaahmet Mahallesi Muhtarı Baykal Çoşkun ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve bölgenin genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Baykal Bey, kaç dönemdir muhtarsınız?
Bu ikinci dönemi.
Köyün son köy muhtarlığını yaptınız 5 yıl.
Doğrudur, doğrudur. Hı hı.
Köy halkı da baktı bu iyi muhtarlık yapıyor, hizmet aldı.
Allah razı olsun.
Mahalle muhtarı da yapak dedi.
Karşımda adam yoktu. İlle sen olacaksın dediler, devam et.
Aday çıkmadı mı karşında?
Aday çıkmadı.
Evet. Sayın izleyiciler, burada halk birlik ve beraberlik içerisinde Baykal Coşkun'un muhtarlık yapmasını istemiş. Çünkü Türkiye'nin genel mahalli idareler seçimlerinde, muhtarlık seçimlerinde Türkiye'de 20'ye yakın vatandaşımız hayatını kaybetti. Nedeni ise işte muhtarların aylık ödenekleri yükselmesi nedeniyle birçok ilde birçok yani bir ufak bir mahallede 15-20 tane muhtar adayı çıktı. Ancak işte burada birlik kazanmış Türkiye'ye örnek bir mahalle diyoruz. Karaahmet Mahallesi, Göksun'un.
Doğrudur, doğrudur.
Efendim kaç haneden oluşuyor? Nüfusumuz ne kadar?
Şimdi 82 hane de şöyle bir şey var köyümüzde. Kışın gerçekten kimse kalmıyor. Herkes okuduğu için çocukların yok, 10 hane kalıyor yani, 10 hane kalıyor.
Hiç kimse kalmıyor mu kışın? 10 hane kalıyor. Evet.
Onun haricinde herkes dışarı gidiyor. Ama yazın şu an mesela benim şeyim 300'ü geçiyor.
Nüfus 300 geçiyor.
Nüfusu 300, herkes yayla olduğu için geri dönüyorlar.
Evet.
İzinli olanlar geri dönüyor. Gerçekten de çok şen şekilde hayatımızı sürdürüyoruz elhamdülillah.
Köy şenleniyor yani. Mahalle, mahalle olmuş sayın izleyiciler.
Evet.
İşte bu mahallenin hem son köy muhtarı hem de ilk mahalle muhtarı olarak muhtar arkadaşımız tarihe geçiyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Efendim 5 yılda hangi hizmetleri yaptınız köy muhtarlığında, il özel idare zamanında?
Soğuk suyla Karaahmet köyün arasındaki yolu yaptık stabilize. Hiç gidilmiyor. Traktör dahi geçilmiyordu gerçekten.
Soğuksu Mahallesi mi?
Doğrudur. Bizim mahalle oluyor.
Ayrı bir sizin sokağınız oldu şimdi orası.
Yani sokak şimdi he, doğrudur.
Sokak oldu, evet.
Ondan bizim köyün arasını yaptık. Kanalizasyon yapılmaz dediler ve hakikaten engebeli birkaç yerimiz vardı. Onu da baştan aşağı yaptık. Arıtma yerimiz var. Şu anki belediye başkanımız o zaman
Arıtma yaptırdım efendim size.
tabii yaptırdı.
Evet. Türkiye'ye örnek bir belediye başkanlığı diyor.
He,
Çünkü birçok yerde vatandaşlarımız arıtma istiyor.
doğrudur.
Arıtması olmadığı için genelde bu atık sular sayın izleyiciler foseptiklerden çıkanlar derelere akıyor.
Doğrudur.
Derelere önceden gider yüzerdik, elimizi yıkardık. Hatta içerdik, ancak şimdi elimizi batıramıyoruz.
Doğrudur.
Kokudan da yanına yaklaşamıyoruz.
Şu an tertemiz benim her tarafım, evet.
Tertemiz değil mi efendim? Evet.
Yalnız altyapım da yapıldı. Yalnız işte büyük şehre geçtikten sonra hiçbir şey alamadık.
Hizmet.
Büyük şehirden her zaman için şikayetçiyiz. Yalnız bizim gerçekten belediye başkanımızdan memnunuz. Geliyor, elinden gelen her şeyi yapmaya uğraşıyor.
Evet.
Fakat ödeneği yok. Büyük şey kendi hem sokakları ama ben şunu da söyleyeyim. Maraş'a gittim. 6 kilometre dışındaki 3-4 eve Prefa şey gönder, parke taşı döşedi.
Parke taşı. Evet.
Ama ben dedim ki yazıklar olsun, kim oldu, istersen babam olsun. Buradaki köyleri bırakıp da 2-3 eve kadar yani parke taşı döşeyen bir belediye başkanı ben kendim şahsım olarak kınadım.
Parke taşı. Evet.
En azından gelsin bizim köylerde de en az bir iki köy yapsın ki ya geliyor büyük şehir, bura büyük şehre aittir.
Büyükşehir mi döşemiş? Büyükşehir mi döşemiş? Doğrudur. Burası hem Büyükşehir hem Göksu'nun mahallesi oldu efendim.
Ha, doğrudur. He. He, diyor ki bak
Yani o Kahramanmaraş merkezde Büyükşehir Belediyesi mi döşemiş, ilçe belediyesi mi efendim?
Büyükşehir Belediyesi döşetti.
Hangi, neresi efendim orası?
Şimdi giderken zaten görürsün o bağların oraya yetişmeden ta beride.
Evet.
Hatta şeye kadar Tekir'in şey, ne o Çukurhisar'a kadar parke taşı olmayan hiçbir yer yok. Hiçbir yer kalmadı.
Evet.
Hangisi olursa olsun beni ilgilendirmez. Şimdi bak buradaki yolları döşeseydi bizim belediye başkanı geri kalanı yapacaktı.
Evet.
Ama yolları döşenmediği için şimdi burada başlayacağız.
Evet.
Bu sefer yollar geldiği zaman hakikaten bozulacak. Bir oradan başlayıp da boydan boya her tarafı yaparsak daha düzgün bir şekilde.
Evet. Evet. Evet sayın izleyiciler, muhtarım.
Ha, suyum da güzel.
Evet.
Benim içme suyum da o zaman şu anki belediye başkanı zamanda yapıldı.
Evet.
O zaman orada belediye başkanı değildi tabii ama elinden geleni yapıyordu Coşkun Bey. Gelirdi. Hakikaten köyleri gezerdi. Ondan şey oluyordu. O oranın vekiliydi yani gerçekten çok çalışkan bir adamdı ama ne yapalım? Ama ikinci dönemde diyor hayır kardeşim bana birinci dönemde ben istemiyorum artık muhtarlığı.
Evet.
Neden istemiyorum? Karşıma adam gelmiyordu. Ha dedi iki dönem yapak. Hanımla beraber buradayız. Ha bir de şu var köyümüzü köy yapayım diye. Örnek bir şey olaraktan arkadaşları da toplayayım. Malcılık yapalım.
Hayvancılık evet.
Hayvancılık yapalım diye.
Örnek olsun.
Geldik evet doğrudur. Hakikaten de yapamadık. Yapamadığımızın sebebi şuydu. Benden başka en genci benim. Diğerleri hep yaşlı. <laughs> Ben dedim ki 54 yaşındayım.
Kaç yaşındayız efendim? 54 yaşında. Benden de 6 yaş büyük sayın izleyiciler. İşte en genç muhtarımız köye gelmiş, emekli olmuş.
<laughs>
Bizim de Hatay 4 yolda çalışmış belediyede.
Doğrudur. Orada emekli oldum.
Doğru mu efendim? Bizim insanlar nasıl sıcakkanlı aynı değil mi efendim?
Doğrudur, doğrudur.
Yani aynı Maraş'ın insanı gibi sayın izleyiciler. Hiçbir farkımız yok. Ha Maraş ha Hatay aynı kültüre sahipler.
He, doğrudur.
Değil mi efendim? Ben onu gördüm.
Keşke gelmeseydim de <laughs> 4 yılda kalsaydım etrafım. Çünkü otoban da biz yaptık.
Evet.
Otobandan sonra belediyeye geçtim.
Evet.
Kendilerinin zamanında mesela Hacı Bayram Türkoğlu oranın ondan sonra
Evet. Evet, bu milletvekili arkadaşımıza da selamlarımızı iletiyoruz.
tabii tabii tabii.
Çok değerli bir arkadaşımız sayın izleyiciler.
Hı hı. Ondan sonra tabii o da ayrıldı milletvekili oldu. Allah ondan da razı olsun. Tuz ekmeğini yedim onların da.
Evet.
Gerçekten dört yolu çok sevdiydim yani. Benim şahsen köyüm gibi.
Güzel sevilmeyecek değil dört yol. Adı üstünde yeşil cennet ya. Denizi de var.
İnsanlar da öyle. Evet, insanlar da öyle yani.
Değil mi efendim? İnsanı da güzel. Yani dört yol Payas olsun, İskenderun olsun sayın izleyiciler.
Doğrudur.
Cennet gibi, cennetin bir köşesi diyelim yani.
Yok en güzel yaşanacak yer dört yoldur. Ben her yere mesela İskenderun'un suyu içilmiyor.
Yani ben suyu iyi değil.
Doğru. <laughs> Suyu iyi değil. Ama bizim suyumuz iyi bak. Hepsi İskenderun merkezinki iyi değil ama mesela biz Akçaylıyız.
Şimdi bilmiyorum. 10 sene oldu değil mi hanım? Ben o emekli olalı doğrudur. 74'te ben pardon.
90 2004'te emekli oldu.
2004'te emekli oldum.
2005'te olmuş.
2005 sonu yani değişmez.
Evet.
<laughs> 2004 diyor geç oldu.
Sorun değil. Muhtar arkadaşımız görüyorsunuz sayın izleyiciler.
<laughs>
Güler yüzlü bir arkadaşımız.
Allah razı olsun sizde.
Kendisine de teşekkür ediyoruz. Bak karşısına da aday da çıkmamış. Doğru mu efendim?
Altyapıyı bitirdik. Altyapı sorunumuz yok.
Sorunumuz yok. Sokakları parke taşı eksik değil mi efendim?
Su doğrudur. Parke taşımız eksik.
Muhtarımız sokağı toprak sayın izleyiciler. Hafif bir kum stabilize de yaptırmış değil mi efendim?
Hayır, sapa sağlamdır. İstedikleri zaman az bir şey kumu dökecekler. Yani çürük bir yerim yok, batan bir yerim yok. Her tarafı stabilize yaptırdık.
Yok. Parke taşı yapılmasını istiyoruz çünkü.
Bir tek parke taşı.
Evet. Kim köye gelse önce muhtarı arıyor. Doğru mu efendim? Muhtarın evine geliyor.
Doğrudur.
Onun için de muhtarın yolu böyle toprak olmasını biz istemiyoruz. Mutlaka parke taşı yapılmalı sayın izleyiciler.
Bir de benim mesela burada üniversite yakındır.
Evet. Evet. Yurt da yakın.
Üniversite yurt da şimdi oradaki talebeler benim buraya geliyor.
Yurt da yakın size efendim.
Benim köy gerçekten güzel bir köydür.
Örnek olması lazım.
Bir hassa suyun gözü mesire alanı yapılmasını istiyorduk.
Evet. Abi bir de sevdim ya. Şu dağın adı neydi?
Kaman Dağı.
Aman mı?
Kaman Dağı.
Kaman Dağı. Dağın eteğine kurulmuş bir burası köydü, mahalle oldu sayın izleyiciler.
Ama çok güzel mesire alanım var.
Çok güzel bir görüntüsü var.
Hı hı.
Kar yağdığı zaman gelip burada seyretmek lazım.
Bir de mesire alanım bak, o park alanı yapıldıktan sonra hiçbir genç kızımız Göksun'a gitmez. Çok sakin köyümdür.
Evet.
Tabii orada rezil olacaklarını gelirler burada. Gereken neyse ilgiyi ben onlara gösteririm.
Gösteririz.
Burada bak şu an elma olsun, erik olsun hakikaten dökülüyor. Armut olsun şu an o kadar çok var ki şey oluyor, ziyan oluyor.
Evet.
Götürüp de satmıyor. Gelen yesin diyor, giden yesin diyor.
Gelen yesin diyor. Evet, ihtiyacı yok muhtarımız sadece.
İhtiyacı yok kimsenin.
Emekli muhtarım. Bir de muhtarlara işte aylık ödenekler de yükseltildi değil mi efendim?
Doğrudur, doğrudur.
Evet. Ancak yine de işte burada aday çıkmamış. Bunun altını çizmek istiyoruz.
Çıkmadı.
Değil mi efendim?
Gene de çıkmaz diyor ama istemiyorum yeter dedi hanım.
Ben geleyim mi abi? Ben yeterleşeyim mi?
Yok dışarıda biz adam istemiyoruz. Eniştelere bile biz burada yer vermiyoruz. Niye biliyor musun?
Gençlere de mi?
Karışmasın diye.
Karışmasın diye.
Heh. Kız giderse bir daha gelirler.
Evet.
Saygımız sonsuz ama Çerkez olarak da başka bir millet istemiyoruz. Neden biliyor musun? Millet değil. Hakikaten örf ve adetlerimiz çok güzeldir. Mesela akşam olduğu zaman birbirlerimize gideriz.
O zaman sana da soruyoruz.
Hı.
Pınarbaşı'nda Çerkez Şenliği düzenleteceğiz. Zaman tırman çıktığı Şerefiye'de. Katılır mısın o zaman?
Onlar buraya geliyor, biz oraya gidiyor. Burada bir şey.
Gel, gidiyor musun?
Samsun'a gidiyor.
İyi tamam abi o zaman.
Samsun buraya geliyor.
Bak ben sana söylüyorum canlı yayında yani Temmuz ayının ilk pazar günü.
Ah. Hı.
Yani yapmayı düşünüyoruz. Oradaki muhtarların hepsi tamam okey dedi.
O daha zamanı var onun.
Şerefiye'de bak zaman tırmağı oradan çıkıyor. Şerefiye'nin içerisinden çıkıyor.
Doğrudur, doğrudur. Hı hı.
Mutlaka çok güzel yer sayın izleyiciler. Kayseri'ye gelen bir vatandaşımız Türkiye'nin neresinden gelirse gelsin mutlaka Pınarbaşı'nda Şerefiye Mahallesi'ni ziyaret etsin. İşte önceden orası köydü. Zaman tırmağının çıktığı yer çok güzel, doğa harikası bir yer diyoruz. Su da çok soğuk. İçerisinde resim çekilene kadar ancak yani içinde durabiliyorsunuz sayın izleyiciler.
Şimdi benim üst taraftaki köyü mesire yapılacağım yeri istersen biraz sonra gideriz. Ayaküstü bir görürsünüz.
Orayı da görelim evet.
İnşallah şu an suyun en az olduğu yer Zamandır ama su çoğaldığı zaman ilkbahardan bu zamana kadar bak şimdi bizim köyde kesinlikle doğrudur.
Evet. Evet. Orada devamlı çok akıyor yani işte çok Lavanta Irmağı çok güzel çıkıyor.
Ha,
Yerden kaynıyor sayın izleyiciler.
burada da öyle.
Kayalar içerisinden çıkıyor. Çok güzel bir doğası var. Mutlaka orada gidip bir gününüzü geçirmenizi istiyoruz. Kamp kurabilirsiniz. Güzel yer var. Çayır her taraf. Artı Hititlerden kalma orada bir Hitit kalesi var. Kalenin girişinin sapasağlam duruyor. Yani doğası, tarihi iç içe bir yerleşim yeri. Evet muhtarım.
Şimdi tekrar buradan size sizin kanalın ilk defa başka kimse de bilmiyor.
Evet.
Şu ileride bir yer bulduk inşallah Rahman zamanla tarihi bir yer bulduk gibi geldi bana.
Su mu?
Biraz daha uğraşacağız. Buraya da turizmi açmayı düşünüyoruz. İnşallah Rahman.
Ne Romalılardan mı kalmış?
Doğrudur.
Evet, gidip bakabiliriz.
Doğrudur. Hayır, bakamayacağız çünkü niye biliyor musun?
Araç gidiyorsa.
Daha bu kimseye size burada söylüyorum.
Evet.
İnşallah Rahman ileri dönük güzel bir şey yaparsak.
Evet.
Çünkü birkaç yer bulunmuş ama arkası var mı yok mu bunu öğrenip de bunu tam olaraktan yüzeye çıkarırsak ondan sonra inşallah büyük oynayacağız.
Bilmiyoruz. Evet. Türkiye'de yine ben işte Hatay Yayladağı'nda Sütunlu Mağara.
Hı.
İlk çağdan kalma sayın izleyiciler yapmışlar Sütunlu Mağara. İnsanlar işte mağarada yaşadıkları zaman ilk onu da Türkiye'ye ve dünyaya tanıtan gazeteciyim, araştırmacı gazeteciyim. İşte Avşin ve Elbistan'da da vatandaşlar bizi çok güzel karşıladı, bağrına bastı.
Maşallah.
Neydi o? Sözcüde de yazıyor şimdi ismi. <laughs> Uğur Dündar'dan sonra gelen araştırmacı ikinci gazeteci olduğumu belirtti arkadaşlar.
İnşallah, <laughs> inşallah.
Sadece bir köyde röportaj yaptım, internete yükledim. Yurt dışındaki vatandaşlar da kendi köylerinin muhtarlarını aradılar. Onlar bize iletişim kurdu. Gittik hepsini tanıttık. Avşin ve Elbistan'da böyle de bir anımız var.
Zaten size inşallah telefonunuzu alacağım.
Evet.
İlerledikten sonra ben sana telefon açarım.
Kartımızı veriyor bütün muhtarlarımıza. Evet.
Geliriz oraları inşallah Rahman.
İnşallah çekersen, okey dediğin zaman ne zaman müsait olursan, ne zaman istersen orayı da turizme kazandırabiliriz, kazandırırız inşallah.
Aha, aha, aha. İnşallah, inşallah.
Amacımız mahalleye dönüşen köyün canlanması.
Doğrudur.
Artı işte burada üniversitede var.
Hı hı.
Öğrenciler orayı ziyaret eder.
Tabii canım.
Yine Hatay Samandağ'ında Musa ağacını yayınladım ben gazetemizde. Daha sonra 3 otobüs Ankara'dan öğrenciler geldi. İşte internete atıyoruz, oradan görüyor. Öğrenciler kafile haline geliyor.
Ne?
Çınar ağacının bedeni 21,5 metre.
Maşallah.
Tarihi bir çınar ağacı. Türkiye'de en büyük çınar ağacı da Manisa'nın Demirci ilçesinde Tekeler köyünde sayın izleyiciler 23 metre. Dibinden de altından da su çıkıyor.
Doğrudur.
Çok güzel, kaymakam da oraya güzel bir mesire yeri yapmış.
Hı hı.
O emeği geçen tamamına da teşekkür ediyoruz. Evet muhtarım.
Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Yok.
Yok. Çocuk parkı yaptırdınız mı?
İşte şimdi yapılacak.
Taziye evimiz var mı?
Taziye evimiz de yok. Okulu taziye evi olarak da faaliyete geçireceğiz.
Çevireceksiniz.
Belediye başkanlarıyla görüştük. Köyümüz hane olarak işte o yüzden yani uğraşmadık, yapmadık.
Ya iyi 80 hane az değil yani.
Bir de ama kışın yok.
10 hane kalıyor, evet.
Doğrudur. Yani şimdi şöyle
Kışın nüfus ne kadar kalıyor? 20 mi?
20.
20, evet. Sayın izleyiciler, genelde işte Çerkez vatandaşlarımız, yani Pınarbaşı'nda da Reyhanlı'da da var biliyorsunuz, Hatay'da Reyhanlı'da da var.
Doğrudur, doğru. Gittim, gördüm.
Evet, yani genelde büyük şehirlerde yaşıyorlar.
Irak'a.
Yaz aylarında yerleşim yerlerinde doğdukları büyükleri yere geliyorlar.
Doğrudur.
Okul açıldığında tekrar büyük şehirlere gidiyorlar. Ancak yaşadıkları yeri de güzelleştirmek için elinden gelen çabayı sarf ediyorlar.
Doğrudur.
Doğru mu efendim?
O işte böyle, doğrudur.
Evet. Efendim mahallemize ilk hizmet ne yapılmalı? Son olarak soruyorum.
İlk hizmet olaraktan işte sulama suyu ve parke taşı. Diğerleri zaten kendinden geldi. Suyumuz var. Suyla yol olmayan yere zaten medeniyet gelmez.
Gelmez.
Kim ne derse desin beni ilgili.
Bura Göksun'da parke taşı yapılacak ilk mahalle varsa o da burası sayın izleyiciler.
He.
Kara Ahmet.
Karaahmet Mahallesi.
Neden? Çünkü hem üniversite var hem yurt var sayın.
Üniversite. Ha.
Üniversitenin yurdu var. İster istemez öğrenciler bu en yakındaki yerleşim yerini ziyaret edecekler. Ancak gelecekler kışın çamura basacaklar.
Şimdi bu da var.
Olmaz. Doğru mu efendim?
Şimdi
Osmaniye size yakın bak. Merkeze bağlı Bahçe Köyü var. Milattan önce 175. yılda parke taşı döşemişler.
ya, doğrudur.
Gidip bakabilirsiniz. Yakın size bakın. Arkadaşlar. Biz evet.
Şimdi neden? Neden? Lafını kesiyorum. Burada üniversitede her yerden insan geliyor. Her yerden talebe geliyor.
Türkiye'nin her yerinden öğrenci geliyor. Evet.
Gelip de yani böyle baktıktan sonra Maraş ben işte Göksun'da okuyorum ama Göksun köylerine gidin de bakın diyebilecek şeye gelmeleri lazımdır.
Örnek bir mahalle olmaz.
Ama gidin de bakın her taraf çamurdur ben dedikleri zaman hakikaten ben üzülüyorum.
Evet.
Onlar yüzünden bak ben yolları hakikaten kendi köylü olarak her tarafı mesela ağaçlandırma şeylerini yaptık.
Üzülmeme elde değil yani. Evet.
Ondan sonra budama işlerini yaşlılarımızla beraber yapıyoruz. Neden? Geldikleri zaman utanmayak. Gittikleri zaman desinler ki Göksun böyleydi desinler.
Evet.
Derdimiz bu. Bunun için bir parke taşı artık şey değil ki bu ya.
Çok zor değil.
Göksun'a de köyüm 7 kilometre.
Yani birçok yakın, evet. Birçok belediye başkanlığı kendi parke taşını kendisi üretiyor.
Artık bunlar da üretiyor.
Üretiyor.
İhaleyi verdiler.
Başlamış mı?
Yok, ihaleyi verdiler. Ercan diye bir arkadaşımız. Belki görmüşsünüz Kanlı Kavak'a geçtikten sonra yeni başladı.
Evet.
Şimdiye kadar da döşenirdi. 2-3 sefer bir yerlere kurdular, geri kaldırdılar, mahkemeye verdi. Mahkemelik oldular, kaldırdılar yani.
Evet.
Yoksa herhalde başlarlardı şimdiye kadar. Ha bir de şu var.
Bize yardım edeceğiz diye geldi. Büyük Belediye Başkanı hava attı. Yani ben burada tekrar telefonla ulaşamıyorum ben ona. İl başkanına, doğru, il başkanına 40 sefer yetiştim Metin Bey'e sağ olsun.
Fatih Mehmet Erkoç Beyefendi mi? Evet. Evet.
Cevap da verdi. Çok güzel de konuştu. Derdimizi de anlattık ama şu an o da istifa etti. Milletvekili adayı olacakmış.
Evet.
Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Ha, ama belediye başkanımız geldikten sonra buraya her şeyi bize söyleyip de hani bazı da Arapça konuşuyorlar. Benim zoruma giden budur.
Kim konuşuyor Arapça?
Yani diyor ki güzel konuşuyorlar. İslam'da şu var diyor. Evet ama Kur'an'da da ne yazıyor? Bunu da ben burada söyleyeyim. Öyle kişiler var ki vaat ederler, vaadinde durmazlar. Söz verirler, sözünde durmazlar. Dikkatlerini çekin.
Evet.
Bana öbürünü söylemesin, bunu söylesinler. Verdikleri sözü tutsunlar. Kim olursa olsun.
Evet. Hizmette eşitlik istiyoruz sayın izleyiciler.
Bu kadar basittir.
Doğru mu Mehmet?
He.
O muhtar arkadaşımız izah etmek istediği şey, bir de siyasiler geliyor işte seçim zamanlarında halka söz de veriyor, vaatlerde bulunuyor. Seçim bittikten sonra da o vaatler havada kalıyor, yapılmıyor. Onu muhtar arkadaşımız onu izah ediyor. Biz mutlaka halkımızın da mahalleye dönüşen kırsal mahalleler burası, yani mahalleye dönüşen köylerin de kırsal mahallelerin de hizmette unutulmamasını istiyoruz. Merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen kırsal mahallelere de aynı hizmetlerin yapılmasını istiyoruz.
Tabii.
İşte halkın sorularını gündeme getirerek yöneticilerin de dikkatini çekmek istiyoruz araştırmacı gazeteci olarak. Bugün de halkın sorularını yerel idarelerin genel yapıtaşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Kahramanmaraş ili Göksun ilçesi Karaahmet Mahallesi Muhtarı Baykal Coşkun ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Şimdi tekrar bir şey daha kaldı. Belediye başkanımız bak şu andaki tekrar söylüyorum Coşkun Bey sonuna kadar arkasındayız.
Buyurun. Evet, Coşkun Bey.
Neden?
Evet.
Hiçbir şey bile geliyor, hal hatırımızı soruyor, hepimizi topluyor, konuşuyoruz. Elinden gelen çok büyük borçla aldı.
Evet. Coşkun Bey'i de ziyaret edeceğim inşallah. Gittiğimiz yerlerde belediye başkanlarıyla.
İnşallah selamımı da söyleyebilirsiniz.
Evet.
Selamımı da söyleyin. Gerçekten çok büyük borçtan aldı.
Aleykümselam efendim.
Ancak ama helal olsun. Allah razı olsun. Biz memnunuz. Allah da ondan <laughs> razı olsun.
Ben razı olsun.
Ama Büyükşehir Belediyesi'ne memnun değiliz.
Amin. Evet. Teşekkür ediyoruz muhtarım. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür